Size gelen hiç kimsenin daha mutlu olmadan gitmesine asla izin vermeyin. Rahibe Teresa'nın söylediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Gonca Boyacı 26 Ağustos 1910'da Osmanlı İmparatorluğu'nun Kosova vilayetine bağlı Üsküp şehrinde doğdu. Babası bir Ulah, annesi ise Prizrenli Katolik bir Arnavuttu. İki kardeşten küçük olanıydı. Babası 7 yaşındayken öldü. 18 yaşında rahibe olmaya karar verdi ve Hindistan'daki misyonerlik çalışmalarıyla tanınan Loretto hemşirelerine katıldı. Teresa adını bu dönemde aldı. Kalküta'da San Mari Lisesi'nde coğrafya ve temel Hristiyanlık bilgisi dersleri verdi. 1944'te aynı liseye müdür olarak atandı. 1980 yılında Üsküp şehrine yaptığı bir ziyareti sırasında bir Arnavut, bir Makedon ya da Sırp olup olmadığı sorusu üzerine ben kendimi Üsküp'ün bir vatandaşı hissediyorum. Doğduğum şehir burası. Ancak ben dünyaya aitim şeklinde yanıt vermiştir. Üsküp'te Rahibe Teresa adına 26 Ağustos 2010'da 100. yaş gününde bir anma evi inşa edilmiştir. Bu anma evi Rahibe Teresa'nın doğduğu evin modern bir biçimde yenilenmiş halidir. 1950 yılında Vatikan'ın izniyle hayırsever misyonerleri kurdu. Rahibe Teresa'nın 12 kişiyle kurduğu bu cemaat dünyanın 450 noktasında 4000 rahibenin görev aldığı bir topluluk haline geldi. 4 Eylül 2016'da Vatikan'ın Aziz Petrus Meydanı'nda düzenlenen tören ile Papa Franciscus tarafından Azize mertebesine yükseltildi. Rahibe Teresa'nın iki hastayı iyileştirmesi, Azize olabilmek için gerekli olan iki mucize olarak kabul edildi. Rahibe Teresa ve faaliyetleri Teresa ölmeden önce ve öldükten sonra eleştirilmiştir. Fakirlerin istismarını meşrulaştırmak, Hristiyan olmayan topraklarda Hristiyanlığı yaymak, 3. Dünya ülkelerinin aşağılanmalarını sürekli kılmak, Hristiyan tarikatlara üye toplamak yapılan eleştiriler arasındaydı. Christopher Hitchens'a göre Rahibe Teresa'nın hemşireleri hayatını kaybetmekte olan insanları dini inançları arasında fark gözetmeden, kişiden onay almadan vaftiz ediyordu.